Merhabalar arkadaşlar. Evet, pazardan geldim. Neler aldım bakayım. Topak patlıcan aldım. Böyle. Uzun patlıcan aldım. Böyle karnıyarıkla falan güzel oluyor ve patlıcan kebabına. Domates aldım. 5 kilo. Turşuluk aldım. Salatalık, turşuluk salatalık. Çok küçükler vardı. Çok küçükleri de almadım. Bunu böyle seçtim. 10 tane dara aldım. 5 tanesi 50 lira. 100, 10 tanesine 100 lira verdim. Patates aldım. Ondan sonra semizotu aldım köylülerde. Yemek için salatalık aldım. Bebek avokado aldım. 5 tanesi 50 liraydı. Ucuzlamıştı. Daha önce 50 tane, 2 tane tanesini 50 alıyordum. Limon aldım böyle ince limonlar çok seviyorum. Sulu oluyor. Dolmalık biber turşuluk yaparım diye aldım. Acıymış arkadaşlar. Yemek yanında falan da güzel olur yenmesi dedim. Reyhan aldım. Salatası çok güzel oluyor. Böyle nane aldım. 6 6 12 bağ. Burada da var. Böyle tazecik. Ondan sonra maydanoz aldım. Kapya biberi aldım. 3 kilo. Biraz leçerini yapacağım arkadaşlar. İnşallah çekerim şeyini de. Şeftali aldım. Armut aldım. Mürdün erik aldım. Bunların hepsini bir hesaplattım. 160 lira tuttu. Şeftali, armut. Oo, bak bak bak. Ezilmiş. Tamam.
Burada da erik var. Burada da armut, şeftali. Böyle arkadaşlar aldıklarımda 1 milyon 300 ile gittim. 1 milyon 100 harcamışım. Daha da eksiklerim var mı bilmiyorum. Sirke alacağız, limon tuzu alacağız. Salata turşu yapmak için. Evet arkadaşlar böyle. Her şey güzel. Böyle taze taze pazarda alışveriş yapmasını çok seviyorum. Zor oluyor ama. Bak hele şu mısırın tadına. Bu sene mısırın çok aldık. Çok sevdim. Geldim. Serviste indim. Ondan sonra kedi birisi geldi kucağıma oturdu. Açmış. Eşime dedim hadi ben burada oturayım. Pazar arabası getir dedim ki pazar arabası var. Ben dedim hafifleteyim. Sen de git 100 liralık mama al gel dedim. Kimse de yoktu. Kediler de yoktu sıcakta. Kediye su verdim, mama verdim. Akşam üzeri müsait olursam götürüp dağıtırım. Veririm, doysunlar. Öyle arkadaşlar. Allah kazananın kesesine bereket. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenilerinizi, yorumlarınızı unutmayalım. Sizin pazarlar nasıl? Benim bu aldıklarım 1100 lira tuttu arkadaşlar. Gidiş geliş servisim ücretsiz. Çok da kolay gittim. Bugün o kadar kolay geldi. İnşallah her daim öyle olur. Aşağı indim. Hemen geldi bindim. Alışveriş yaptım. Durağa geldim. Hemen geldi bindim. <laughs> O kadar güzel oldu. Şık şık. Gittim geldim. Hoşça kalın. Allah'ım her daim işimizi kolaylaştırsın inşallah. <laughs> Görüşmek üzere.